Bu kaçıncı videosu hemen bilmiyorum. Bir karakterim böyle kaldı. <laughs> Evet, bu karakteri normalde bir önceki videoda yapmıştım. Ama namı değer PKX'ti. Videoyu mahvetti. <laughs> Neyse. Bugün sizlerle beraber ne mi yapıyoruz? Bir de güncellemeye bakıyoruz. İyi. Tabii. Ne de? Çaturt. Size vurdum. Şimdi arkadaşlar, burası şurada bir admin var. Admin'e bir gidelim. 2 saat daha önce gidiyoruz şimdi.
PKX'de hoş geldin. Yeni yıl birçok harika macerayı içinde barındırıyor. Dostumuz Ariel bazı harika haberlere sahip. Daha fazla bilgi almak için lütfen onu bayide ziyaret et. İnsanlar tarafından kontrol edilebilen dev robotlarda bir şey var.
Şimdi gidip Ariel'e bakalım. Ve uçuyorum göklerde kartal gibi. Ya sinirimle oynamayın benim ya. Çok sinir bozucu bir şey bu. Şeye girebiliyorsam buraya da girebilirim. Hı. Tip göklerde kartal gibi. Yani kız ben dolaşa dolaşa videonun 2 dakikası mı gitti? Aha, harbi 2 dakika olmuş videonun. Tam bana zaten de 2 dakika ya. Ne haber Ariel, nasılsın, ne diyorsun sen?
Projem başarılı oldu. Mechalarım sonunda yürüyebilecek. Mekalarım işte. Hiç bunlardan birine bindin mi? Sadık dostluğun da yanına alabilirsin. Buluşumdan gurur duyuyorum. Neden onları deneyip bana ne düşündüğünü söylemiyorsun?
Pek hoşuma gitmedi Ariel vallahi benim. Isınamadım robotlara. Robotları sevmediğim için. Neyse şimdi karakteri değiştireceğim. Zırt pırt değiştiriyorum ama hoşuma gidiyor karakter değiştirmek. Şimdi mükemmel o karakterimle. Şu nasıl? Mükemmel karakterimle şey gideceğim. Şuna.
Tip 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 tip. Tip tip tip. Tip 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 tip. Evet, şimdi mükemmel müzikten sonra geldik arkadaşlar. Veya üçüncüyüm arkadaşlar. Niye üçüncüyüm? Neyse. Olmaz. PKXD'yi puanlamayacağım. Zaten puanladım. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane kapı vardı arkadaşlar. Portal oradan geçeceğim. Portaldan bence herkes geçmiştir diye düşünüyorum. Yani ben niye karakter değiştirdim ya? Çok zekiyim o yüzden. Neyse. Buraya koyayım mı? Bu arada arkadaşlar yeni bir ekran kaydediciye geçtim. Çünkü ilk sıra korda çok kasıyordu oyun. Kaç kez video denemesi yaptım. <laughs> Olmadı, kastı hep. Bu yüzden de yeni bir ekran kaydedicisine geçtim. İlk de düşmenin gururuyla beraber. Ya ne yapıyorsun? Zıplayamıyor bu. Zıplayamıyor. Karakter çıktım ben az önce. <laughs> Karakter böyle zıplayamadı ve bozulduğu için bu karakterle devam edeceğiz. Nacizade köy karakteri. <laughs> Bakın bu karakterim. <laughs> Bir kutumu da almadık. Birinci kim? Birinciye gösterin bana. Türkiye'de karakter gibiydi. Üçüncü, dördüncü müyüm? Ne benden daha iyi yapanlar da varmış. Neyse PK işte bu konuyu sonra konuşacağız. Şimdi gidiyorum. Nereye gidiyoruz? Zirveye ulaşa gidiyoruz arkadaşlar. 2 saat oldu zirveye ulaşıp bitmesini bekleyeceğim. Bitince de kaybedeceğim.
Benden size bir soru. Dakika. Zirveye ulaştı. Şu uçan kostümü mü kullanmalıyım? Şu yukarı zıplayan yer çekimi kostümünü mü kullanmalıyım? Yoksa hız kostümünü mü kullanmalıyım? <laughs> Hangisi daha iyi olur sizce? Aynı zamanda ben de şu anda bu ilk gösterim olacak arkadaşlar. Siz şu an belki de ilk gösterimi izliyorsunuz. Belki de izlemiyorsunuz, bilmiyorum. Neyse. Başlıyor. Şöyle şu tipsiz çirkin. Bunu eskiden yapmıştım, kalmış burada arkadaşlar. Şu çirkin karakterle oynayacağız arkadaşlar. Çok çirkin bence bu karakter. Özlemişim kız zirveye ulaşayım. Eskiden ben bunu bilgisayarda mı oynuyorum? Bilgisayardan da çekemiyorum, editleyemiyorum çünkü. Bugün WhatsApp indireceğim ve editleyeceğim. <laughs> Çünkü WhatsApp'tan kendime gönderebilirim. Ama yemeği telefon numarası falan lazım. Gerçi aklımda bir fikir var. Aa evet, çok mantıklı. Aa, çok mantıklı. Ben çok zekiyim. Evet, yakında bilgisayardan da bir de çekmeye çalışacağım ama 10 dakikaya geçemez. Evet. Zaten benim videolarım 10 dakikadan fazla olmuyor genellikle. 9-8 dakika falan oluyor. Hayır. <laughs> Of. Ya. Bütün halimden güzel uçmuyor şimdi. Gövdede kartal gibiyim yapacaktım. Neyse. Tesikiz, tesikiz. Sakin ol. Yani benim bebeklik hayalim, yani çocukluk hayalim PKX'de YouTuber olmaktı. Ya uzun zaman sonra K-pop YouTuber olmaya başlamıştık, bırakmıştım arkadaşlar. Şimdi geri döndüm. PKX'de de artık devam edecek videolar. Zanlı atabilir miyim bilmiyorum. Ama atacağım. 300 altın kazan. Ay, 300 ne alaka? 3000 altın kazan. Vay canına. <laughs> Neyse arkadaşlar, benim şimdi kapatmam lazım. Video çok uzun olacak. Görüşürüz. Bye.